Corona Radyo Tiyatrosu. Sıkıntıdan ölüyordu. Yazan Lev Anton Vardarevski. Oynayan sanatçılar Melisa Belik Koriçci, Ali Yarıcıpoulos, Doran Hasanoglu. 3. Bölüm.
Madame Melisa'nın evine geldik.
Bu da neydi böyle?
Koş! Koş!
Oh my God! Oh my God!
Koş! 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 Koş!
Madame Melisa!
Who are you? Get away from me!
Kımıldamayın! Polis! Burada kimse yok.
Aman, televizyon açıkmış.
Görünüşe bakılırsa apar topar çıkmış evden.
Soba sönmüş.
Kahve makinesi hala açık.
Nereye gitmiştir sence?
Bilmiyorum ama Madame Melisa'nın sabahın bu kör saatinde ortadan kaybolması hiç normal değil.
Sen de mi aynı şeyi düşünüyorsun?
Evet, umarım düşündüğün gibi değildir. Hadi evi iyice arayalım. Sabah olmadan ofise gitmek, biraz kafamı toplayıp düşünmek istiyorum.
Fırtına sona erdi ama kar hala lapa lapa yağıyor.
Evlerin önü insan boyu kar. Kimse evden çıkamaz.
Çıkmasınlar da Liza, olay duyulmasın.
Zaten kasabada toplasan 10 kişi var. Bay Dodori haberi komşularına uçurmadıysa tabii.
Yapacak bir şey yok. Laf taşımayı da hiç sevmez. Çal bakalım kapıyı.
Bay Dodori! Bay Dodori, hazır mısınız? Biz geldik. Liza ile Şerif Schmidt. Ses yok.
Bay Dodori, evde misiniz? Mutfak kapısına dolanalım.
Ah, günaydın Mr. Sebago.
Günaydın Lisa Hanım kız.
Bu sabah Bay Dodori'yi gördünüz mü?
Hayır canım. Aslına bakarsan 2 gündür ortalıkta hiç görünmedi. Meraktayım.
Biz dün gece evine kendi ellerimizle bıraktık. Merak etmeyin.
Ha, bir ara içim geçmiş demek.
İçeri girin Mr. Sebago. Üşütmeyin.
Ne işiniz var Dodori ile?
Doktor Clemens'e rutin kontrole götüreceğiz.
He, anladım. Kolay gelsin efendim.
Baksana Schmidt, Bay Dodori mutfakta yok.
Mutfak kapısını zorlayıp gireceğim.
Kimse yok mu?
Burada, yatağında.
Bay Dodori.
Ölmüş.
Ama nasıl olur? Hiçbir iz yok. Sanki uyuyor.
Ağzının yanından sızmış köpüğe bak. Yastıktaki ize bak. Zehirlenmiş.
Fakat başucunda yemek ya da herhangi bir ilaç da yok. Ben mutfağa bakayım.
Bu da ne? Elinde bir şey var. Bu bir el kremi. Dün bize ikram etmek istediği krem değil mi bu?
Mutfakta bir şey yok. Buzdolabı da tam takır.
Sanırım ölüm nedenini buldum.
Dezenfektan el kremi.
Evet. Çok yüksek bir zehirli madde olmalı. Kanına karışıp adamcağızı öldürmüş.
Bunu Madame Melisa vermemiş miydi ona?
Ta kendisi.
Böylece Madame Melisa her iki cinayetinde baş şüphelisi.
Korkarım. Bu el kremini bir an önce tahlil ettirmeliyiz.
İyi ama kime? Yollar kapalı.
Belki Doktor Clemens bize yardımcı olabilir.
Evet, çok doğru söyledin.
Önce seni kütüphaneye bırakayım. Sonra Doktor Clemens'e giderim. Mesain bitince benim ofiste buluşuruz.
Anlaştık.
Ne dersiniz doktor bey? Sizce bu el kremine zehir katılmış olabilir mi?
Elbette olabilir ama bir tahlil yapmadan bunu anlayamayız.
Sizin bunu anlamanız mümkün mü?
Yani basit bir test yapabilirim ama biliyorsunuz kentteki büyük laboratuvarda kesin sonuç alınır.
Biliyorum ama zaman dar. Bir deneseniz.
Tabii, oturun şöyle. Şu buraya, bu da buraya, bunu da aldık, koyduk şuraya.
Yapacağınız bu testin yüzde kaç yanılma ihtimali var?
Size şöyle söyleyeyim, %72 ihtimal oranıyla zehirli mi değil mi anlayabiliriz.
Bu benim için yeterli.
Yani fikir vermesi açısından. Evet, şimdi bunu buradan aldık, şuraya koyduk, evet. Sonra da evet. Amonyak sodyum fitnatı da birkaç damla katınca...
O nitrat olmasın.
Elbette.
Dikkat edin, bir yanınızda nitrat var.
Aa, öyle mi?
Ne oldu Doktor Clemens?
İspanya'da yağmur daha çok ovalara düşer, biliyor muydunuz?
Sahiden mi?
Evet, bu bir gerçek.
Ne kadar zaman sonra test sonucunuz belli olur?
Birkaç saate belli olur. Renk değişimleri zaman alıyor. Etken maddemizin rengi degrade bir şekilde değişim gösterirse bu zehirli bir krem demektir. Fakat direktman şarap rengi olursa içinde çok çok zehirli bir madde var demektir. Bu da Pantone 7420 demek oluyor.
Zehirli değilse?
Turkuaz olur. Pantone 7465.
Neden çok sinirlisiniz doktor bey?
Bu karantina beni böyle bir şey yaptı. Belki bir yudum içki içersem kendime gelirim. Neden güldünüz?
Anlaşıldı doktor bey. Telefon hatları birkaç saate düzelirse sizi ararım. Olmadı, tekrar sizi rahatsız etmeye gelirim.
Ben her vakit <laughs> beklerim. <laughs>
Bu arada Bay Dodori'nin cesedini inceleme fırsatınız olabildi mi?
Maalesef inceledim aziz dostum. Kesinlikle haklısınız. İspanya zehirlenmiş.
Teşhisiniz nedir?
Teşbih çift loblu şok etkisinde fleksi kuvvetli zehir sonucu iç kanama usulca gitmiş muhterem.
Peki anlaşıldı. Şimdilik hoşça kalın Doktor Clemens.
Ah, <laughs> size de. Şimdi bu nitratı nasıl çıkaracağım?
Of, çalışmıyor. Şu şansa bak. Küçücük kasabada üst üste iki ölüm. Bu nasıl bir tesadüftür kardeşim? Artık hiç şüphem yok. Bunlar cinayet. Madame Melissa önce Frederick'i öldürdü. Ama neden? Sonra da görgü tanığı olduğu için Bay Dodori'yi zehirledi. Nasıl çıkacağım bu işin içinden? Ne telefonlar çalışıyor ne de telsizden bir cevap var. Aa, saat 4 olmuş bile. Doktor Clemens'e gidip el kreminin zehirli olup olmadığını öğreneyim. Doktor Clemens! Kimse yok mu? Ben geldim, Şerif Schmidt. Doktor Clemens, iyi misiniz? Aman tanrım. Ölmüş. Çalışma masasının üzerine yığılıp kalmış. Kafasının arkasından darbe almış. Aynı Frederick'te olduğu gibi. Ve ağzında aynı köpük. Tıpkı Bay Dodori gibi. O da ne? Tam da tahlil sonucunu yazıyormuş. Zehirli diye not düşmüş. Peki bu kelime ne? Ölmeden önce bir şey daha yazmaya çalışmış. No, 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 nor, nor. Hiç? Anlayamadım. Hemen Liza ile buluşmaya gitmeliyim. Onunla çözmeye çalışırız. Liza işten dönmüş. Işıkları açık. Nasıl söyleyeceğim Doktor Clemens'in de öldürüldüğünü? Adamcağız da çok severdi. O da ne? Biri var içeride. Bir erkek karaltısı sanki. Beni görünce panikledi. Hey, dur! Nereye? Kimsiniz? Kımıldama!
Polis!
Dur, yoksa ateş edeceğim.
Gözden kayboldu. Liza? Liza'ya bir şey mi yaptı yoksa? Liza! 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 Wilson! Şu kasabada tek başıma kaldım. Oturmuş seninle konuşuyorum JJ. Herkes tek tek öldü. Ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Sen bu konuda bana yardımcı olabilir misin? <laughs> Bu insanlar ne kadar da zalim, değil mi? Önce sevgili Frederick öldürüldü, sonra Bay Dodori, ardından Doktor Clemens ve şimdi de güzelim Liza. Hep arkadan yaklaşarak hunharca, haince ve katil ortada yok. Madame Melissa ortalarda yok. Bütün bu cinayetleri Madame Melissa'nın tek başına işlemesine olanak var mı JJ? Nereye? Bir şey mi var orada? Beni nereye götürüyorsun JJ? Hadi yapma. Kafam 1500. Senle oynayacak halim yok şimdi. O ne? O ne? O da ne? Madame Melissa bu. Cesedi sahile vurmuş. İnanamıyorum. Kafasının arkasında aynı darbe. Yok artık. Ne oluyor be? Nedir bu kabus? Ne oluyor lan? Kim o? Aa!
Sen de kimsin?
Has.
Üçüncü bölümün sonu. Sıkıntıdan ölüyordu. Arkası yarın, öbür gün ya da sonraki gün.